Evet kıymetli öğrenciler, bugün biraz hastayım, seslerim biraz boğuk çıkıyor. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bugünkü konumuz e, başlamadan önce size daha önce şunu anlatmak istiyorum. Daha önce bundan daha önce çektiğimiz videoları size hatırlatayım. Bunlarla ilgili videoları izlerseniz çok memnun oluruz. Bunlar neydi? To be verbs. Am is are anlattık daha önce konuda. Sonra da a, an, this, that konu anlatımını yaptık. Bugün de sizlerle birlikte subject pronouns dediğimiz, yani bizim Türkçe'de bildiğimiz özneler diyelim kısaca biz ona. I, he, she, it, we, you, they konu anlatımını sizlerle paylaşacağız. Umarım sizler için faydalı bir güzel bir video olacak. Hadi isterseniz başlayalım. Subject pronouns nedir diye başlayalım öncelikle. Bunun bir cevabını bulalım. Neymiş subject pronouns? Subject pronouns bir cümlenin öznesi ya da kişisi. Yani özne bizim bildiğimiz kısacası. Türkçe'de biz onlara ne diyoruz? Ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi zamirlerdir bunlar. Yani subject pronouns özne zamir. Biz bu zamirler kişilik zamirleri diyoruz aynı zamanda biz bunlara. Bu zamirler cümlede kimin ya da neyin eylemi gerçekleştirdiğini, bakın burası önemli. Bu zamirler cümlede kimin ya da neyin, kimin ya da neyin eylem gerçekleştirdiğini bize belirtir. Bunlar neymiş, kısaca bir göz atalım. Bunlar şunlar. Biraz önce bahsetmiştik. I, you, he, she, it, we, you, they. Gördüğünüz gibi çok basit. Bunlar neymiş Türkçeleri? Daha önce söylemişizdir bunu. Siz daha önce biliyorsunuz zaten bunu. I ben demek, you sen demek, he erkekler için o, she kadınlar için o, it cansızlar için ve hayvanlar için o, we biz demek, you siz demek, they onlar demek. Hadi isterseniz örneklerimize başlayalım. Evet, subject pronoun nasıl kullanıyoruz? Yani biz burada şimdi e, bütün zamanlarda İngilizce'de kesinlikle subject pronouns dediğimiz, yani kişilik zamirleri değişmiyor, tamam mı? Yani belki de e, Ali'nin yerine he olabilir, Ayşe'nin yerine she olabilir. Ama e, ne değişmiyor? Bütün zamanlarda özneler değişmiyor fakat e, am is are gibi, do does gibi, did gibi yardımcı fiiller değişerek zamanlar oluşmuş oluyor. Şimdi biz bugün kısaca bir subject pronouns'u göze alıp anlatıp geçeceğiz. Evet, I ben e, öznesinden başlamış olalım. Bu neymiş? I am a teacher. Neyim diyor? Ben bir öğretmenim. Burada bakın ne? Ben bir öğretmenim dedi. Özne kim? Ben. Kim öğretmen? Ben öğretmenim. You are my friend. Sen benim arkadaşımsın diyor. Kim benim arkadaşım? Sen benim arkadaşımsın diyor. Burada yine you kullanmış. He is a doctor. Bakın burada ne var? Birisinin yerine kullanmış. Onun ismini vermemiş ama onun yerine he demiş. Kişilik zamirleri bunlar. O bir doktordur. She is a student. O bir öğrencidir. It's a cat. O bir kedidir. We are happy. Biz mutluyuz. They are teachers. Daha önce videolarda biz am is are'ı anlatırken bunları da anlatmıştık zaten. Bugün sadece burada am is are'a değinmeyeceğim. Sadece kişilik zamirlerini he, she, it'i yani we, they'i anlatacağız sizlere. Gördüğünüz gibi özne yapan, özne yapılan işi kimin yaptığını bize ne yapıyor? Anlatıyor gördüğünüz gibi. Devam edelim.
Burada ne yapacağız? Örnek cümlelere bakacağız sevgili öğrenciler. Bu konu çok basit bir konu olduğu için çok fazla detaylandırmaya gerek yok. Kısaca hemen olayı anlayın. Öden I, you, we, they neymiş? Bunu bilmeniz yeterli. I am a student. Ben bir öğrenciyim. Kim bir öğrenci? Ben bir öğrenciyim. I like music. Kim müziği seviyor? Ben seviyorum. Kim sorusunun cevabını buluyoruz. Tamam mı burada? I have a cat. Benim bir kedim var. Ben bir kediye sahibim. Kim bir kediye? Ben sahibim. Yani I. Evet, güzel bir kediymiş bu arada. <laughs> Evet, devam edelim. You fiili. Yani sen ve siz manasına geliyor demiştik you ile alakalı. Bakın burada hem you hem de sizi kullanmışız. You are my friend. Sen benim arkadaşım. Kim benim arkadaşım? Sen. You are students. Siz öğrencisiniz. Öğrencilersiniz. Kim öğrenciler? Siz. You. You like coffee. Sen kahveyi seviyorsun. Kim seviyor? Sen seviyor ya da siz seviyorsunuz manasında kullanıyoruz bunu. E, bu da güzel bir kahve fincanı. Evet, herhalde bu cappuccino olması lazım ya da çok anlamıyorum kahvelerden. Devam edelim sevgili öğrenciler. Burada örnek cümlelerimize devam ediyoruz pronouns ile ilgili. Yani çünkü e, he, I, you, I yaptık. He, she yapalım, he yapalım. He is a doctor. O bir doktordur. Değil mi? Kim doktordur? O. He plays football. Kim futbol oynar? O futbol oynar. He has a brother. Kim kardeşi sahip? O sahip. Evet, burada he plays football'a bir örnek vermişiz burada. Görsel olması hasebiyle. She'ye geçelim şimdi. She is my teacher. O benim öğretmenim. Kim benim öğretmenim? O. She likes chocolate. Kim çikolatayı sever? O. Yani she. She lives in Paris. O Paris'te yaşıyor. Kim Paris'te yaşıyor sevgili öğrenciler? O yaşıyor. Evet, bakalım burada neymiş? Chocolate. Herkesin sevdiği bir çikolata bu. Gerçekten güzel bir çikolata benziyor. Bu arada meşhur olan Dubai çikolatası değil yalnız bu. Bildiğiniz hasmas <laughs> çikolata yani bu. Evet, bir de it'e bakalım şimdi. It is a beautiful day. Güzel bir gün. Nasıl bir gün? Güzel bir gün değil mi yani? Ne, ne, ne? It. It is my dog. Bu benim köpeğim yani. O, o benim köpeğim. Hangisi senin köpeğin? O benim köpeğim. It rains a lot in spring. İlkbaharda çok yağmur yağar demiş. Evet, bu da bir güzel bir köpek resmi koyduk buraya. Görsel olması açısından. Kafanızda kalsın. Burada yavaş yavaş I, he, she, it tekrar ettik. Şimdi devam ediyoruz. Bundan sonra gelen öznemiz neymiş? Bakalım. We öznesi değil mi? We are friends. Biz arkadaşız. Kim arkadaş? Biz arkadaşız. We live in the same city. Burada same'in manası aynı demek. Biz aynı, aynı şehirde yaşıyoruz. We like reading books. Biz kitap okumayı seviyoruz. Bakın burada özneler hiç değişmiyor. Bakın burada. Birincisinde we are friends. To be bir cümle geniş zaman. We live in the same city. Burada bir aynı şehirde yaşarız. Bu da geniş zaman bir cümle. We like reading books. Biz kitap okumayı severiz. Bu da geniş zaman bir cümle. Ama bakın cümlelerin e, zamanları değişse de yapan özneler yani subject pronouns'lar hiç değişmiyor. Bunlar we. Burada neyi göstermiş? Güzel bir şehri göstermiş bize. Biz aynı şehirde yaşıyoruz.
Şimdi they öznesine bakalım. They are my friends. Onlar benim ebeveynlerim. They have two cars. Onun iki tane arabası var. İki tane arabaya sahip. They play soccer on weekends. O hafta sonlar hafta sonları futbol oynarlar. Kim oynar? Onlar oynarlar. Evet, bunlar da iki tane güzel araba. Evet, umarım konu anlaşılıyordur sevgili öğrenciler, değil mi? Yani çok zor bir konu. Yani bu özel konusu. Sadece bak, bakıp şöyle geçeceğiz. Olumsuz ve soru cümleleri nasıl yapacak? Ona bakalım isterseniz şimdi. Burada e, tabii ki özne soru yaparken, öznelere soru haline getirirken bize ne lazım? Yardımcı fiil lazım sevgili öğrenciler. Bundan dolayı am is are bizim için önemli. Bir yardımcı fiil, do'da da bir yardımcı fiil gençler. Daha fazlası da var. Ama öncelikle biz bunları öğrenelim. Am is are, to be fiiliyle soru cümlelerinde sorulurmuş. Biz bunu geçen der, şeyimizde anlatmıştık videomuzda. Şimdi tekrar anlatalım. Are you a teacher? Sen bir öğrenci misin? Pardon, sen bir öğretmen misin? Are you, sen bir öğretmen misin? Yes, I am. No, I am not. Daha önceki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. He is he your friend? O senin arkadaşın mı? Bakın özne değişmedi. Sadece yardım fiili başa aldık, soru yapmış olduk. Diğerinde ise do they like music? Onlar müziği sever mi? Does she play piano? O piyanoyu sever mi? Bakın gene gördüğünüz gibi yardım fiili öne aldık. Ama öznemiz bizim yerinde duruyor. Evet, devam ediyoruz. Olumsuz yaparken nasıl yapacağız? Gene bunu tekrar etmiş olalım. Bir önceki videoda biz bunu anlattık. Am is are'ı anlatırken nasıl olumsuz yapıldığını. To be fiille olumsuz yaparken I am not a student. Ben bir öğrenci değilim. Bakın özne gene kaldı. They are not at home. Onlar evde değil. Bakın gene özne yerinde kaldı. Sadece başka şeyle onu olumsuz yaptık. Yani burada şunu demeye çalışıyorum kısacası. Özneye yapılacak hiçbir ek, ek ya da yok. Sadece bunu ne yapıyor? Özneyi kullanıyoruz. Özne. Bunlar e, zamirler. Bunlar işte Ayşe demiyoruz. Ne diyoruz? She diyoruz. Ali demiyoruz. Onun yerine he diyoruz. E, Ahmet'le babam demiyoruz. Onlar diyoruz. Tamam gibi. I don't like coffee. Ben kafeyi sevmem. He doesn't have a car. Onun bir arabası yok gibi. Evet sevgili öğrenciler, devam ediyoruz. Burada sevgili öğrenciler bir şeyimiz, bir konumuz bitti. Çok basit bir konu zaten. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bize beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.